Anne karnına düştükten iki aylıkken dokuz aylık süre boyunca annemizle manyetik alanda bir bağ kuruyoruz. Annemizin duygularını kendi duygumuzdan ayrıştıramıyoruz. Annemiz kendini çaresiz hissediyorsa biz kendimizi çaresiz hissedebiliyoruz. Ya da korkulu bir hikayesi ya da işte bir şeye uğradıysa, korktuysa, endişelendiyse, kaygılandıysa, derin bir duygu yaşadıysa onu anne karnındaki çocuk kendi duygusuymuş gibi sahiplenebiliyor. Bilmiyor yani, onu ayır, ayrıştıramıyor. Sıfır yaşından yedi yaşına kadar da deneyimli olağan dışı her durumda kayıtlara başlıyor. İşte bir, bir durum oluyor. Mesela diyelim ki bir anda şimşek çakıyor, bir şey oluyor ve o anda bir şey yapıyordur ve o yaptığı şeyle şimşeği bir duygusunu birbirine birbirine katar ve e, bir kayıt oluşturur. İşte bir kayıp yaşanmıştır evde diyelim ki ve o kayıp, kaybı e, şey yapar, kaybı bilmez çocuk ama annenin üzüntüsünü bilir. Annenin ruh halini bilir, annenin davranışını bilir. Çekirdek inançlarımız da bu şekilde. Bugün yaşadığınız duyguların hiçbiri bugüne ait değil dememin sebebi bu.